Nüfus oranlarındaki artış bir ilçenin nasıl algılandığı ile ilgili bir sonuç cümlesidir. Eğer nüfusunuz artıyorsa o ilçede neler vardır? En önemlisi istihdam alanları vardır. İkincisi huzur vardır. Eğer bir ilçede huzur, üretim, saygınlık, insana saygı, sevgi ortamı, güven ortamı ve en önemlisi de istihdam ortamı varsa insanlar o şehrin ağır yükünden kurtularak bir yerlere gitmeyi kendine hedef koyabilirler. Honaz da bunlardan bir tanesiydi. Nüfus artış oranı olarak ilçeler arasında en önde gelen ilçelerden bir tanesi. Bununla gurur duyuyoruz. Çünkü biz Honaz'da şunu söyledik. Demokratik bir iklim geliştirmeliyiz bu ilçede. Herkes kendini huzurlu, mutlu hissetsin, rahat hissetsin ve gerçekten hem kente yakınlığı, kent merkezine yakınlığı, hem yeşili, hem suyu, hem doğası, hem üretim birimlerine, üretim merkezlerine yakınlığı, alışveriş merkezlerine yakınlığı gibi bir sürü değişkenin toplandığı en önemli nokta Honaz. Bu nedenle Honaz'ı özellikle bu pandemi sürecinde insanların evde sıkışmış hayatlarını daha özgür hale getirebilecekleri bir çekim merkezi haline getirmeye çalıştık. Bu konuda da başardık. Önümüzdeki yıl bu oranın çok daha yükseleceğinden hiç şüphemiz yok. Önümüzdeki yıl hedefimiz 36 bin. Eğer 36 bin hedefine ulaşabilirse 34.103 şu anda nüfusumuz.
Gece nüfusu ama bu.
Gece nüfusu, gündüz nüfusumuz tabii ki çok daha fazla. Bazı günlerde 120 binlere kadar ulaştığı oluyor. Tabii ki bu kadar insana hizmet verirken şunlara bakıyor insanlar. Yöneticilerin tavırları nedir? Burada yaşayanların yüzlerindeki o mutluluk, sevgi, hoşgörü nedir? Oradaki yapının insana sağladığı olanaklar nedir? Bunların hepsini insanlar kontrol listesi dediğimiz, checklist dediğimiz listeyi aslında kafalarında oluşturuyorlar ve yazıyorlar. Evet, ben bir yere gideceksem Honaz'a gideyim.